Başın sağ olsun.
Nasıl başardın Altay? Bana da anlat. Kaç kişi gömdün ailenden? Onca acı. Ve hala buradasın.
Keşke bir reçetesi olsa. Ama yok. Dayanmak zorundasın.
Biliyorum zor günler bekliyor seni ama yine de dikkatli olman lazım Nazlı. Bebeğin sağlığı için.
Bebeğim.
Bilmiyor muydun? Beş haftalık hamilesin.
Daha dün torunum olsun istiyorum dedi. Torununu göremeden öldü gitti.